A K P'nin oy oranı merak ediliyor. Muhalefete yakın anket şirketleri A K P'nin yüzde kırkın altında olduğunu belirtiyor. Ancak A K P temsilcilerin büyük bir bölümü ise veya gazetecileri A K P'yi destekleyen büyük bir bölümü ise buna inanmıyorlar. Ancak A K P'nin iki numaralı isminden dikkat çeken bir açıklama geldi. Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen A Haber ekranlarında A K P'nin son oy oranını açıkladı. Ve bende yalan yok diyerek bunları söyledi, şunları söyledi. Tek araştırma yapmıyorum, her ay yapıyorum, karşılaştırıyorum. Doların on sekiz lira olduğu dönem yüzde kırkın altındaydı. Paketten sonra kırkın üstüne çıktı. Bir süre orada devam etti. Sonra bu fiyatlarla, faturalarla, şunlarla, bunlarla tekrar geriye düştü. Önce otuz yedi kusura düştü. Şu anda da otuz dört otuz altı aralığında bir yerde seyrediyor. Tek sayı demiyor olmamın sebebi bu. üç dört araştırmaya bakıyorsunuz. Hepsi farklı söylüyor. O aralıkları söylüyorum. Yani A K P'nin oy oranı Mustafa Şen'in açıklamasına göre A K P Genel Başkan Yardımcısının şu an yüzde otuz dört yüzde otuz altı aralığında. Zaten muhalefete yakın anket şirketleri de bu rakamı veriyordu. Mustafa Şen bizzat doğrulamış oldu. Sözlerinde şu şekilde devam ettiriyor Mustafa Şen ayrıca. Hala AK Parti birinci parti, ikinci parti ile arasındaki fark her zaman yüzde on on beş arasında, muhalefet kendini sorgulamalı. Adam daha ne desin, adam haklı. yirmi yıldır yüzde yirmi beş ile yerinde sayan bir C H P kendini sorgulamalı. Bu yüzden bu seçimi riske atmayıp Mansur Yavaş'ı C H P Cumhurbaşkanı adayı göstermeli. Olmuyorsa da Ekrem İmamoğlu'na aday göstermeli. Kılıçdaroğlu'na aday gösterip böyle bir tabloda seçim kazanabileceğini düşünmesin muhalefet. İşte durum ortada. M H P'nin desteğine rağmen A K P ve M H P toplamı yüzde elli yapamıyor. E siz kalkıp şimdi M H P seçmeninin de oy vereceği bir cumhurbaşkanı adayını çıkarırsanız birinci turda olmasa bile ikinci turda A K P seçimi kaybedecek noktaya gelmiş. A K P'yi ana muhalefet partisi yapmak istiyorsa muhalefet hiç kusura bakmasın bu seçimi riske atmayacak. Ama bu seçimde riske atarsa hiç kimse kusura bakmasın ama A K P tekrar kazanır. Adamlar açık açık söylüyor işte, oylarımız yüzde otuz dörde kadar düştü itirafında bulunuyorlar. Ama muhalefet bir beceriksizlik yaparsa, ikinci bir Ekmeleddin İhsanoğlu vakası yaşatırlarsa bir bakmışsınız A K P tekrar seçimi kazanmış.